Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün altımızda B M W M beş E altmış var. Göstergelerimiz çalışıyor. Turbo basıncını bile görebiliyorsunuz. Yeşil daire var gördüğünüz gibi yarım. Ee, videoda konuşmayacağım. Şöyle bir giriş yapayım. Hemen başlıyoruz. Şöyle aracı dıştan da göstereyim. Kamerayı her değiştirdiğimizde araba çalışıyor yani. Ses full. Full egzoz sesli olacak. Keyifli seyirler arkadaşlar. Kameraları değiştirirken bir sıkıntı oldu hemen. Orada bir sıfır çiziyor. Şuraya dönelim. Şurada bir sıfırımızı çizelim. Bir oturamadım ya. Şuraya bir daha deneyelim. Hı. Şimdi başlayalım tekrardan. Hı. Vallahi sizin için yapıyorum arkadaşlar.
Fena fena. Şuradan dönelim. Dumana. Dumana doyduk arkadaşlar. Araba düz gitmiyor şu an. Ne biçim duman atıyor görüyorsunuz. Düz gitmiyor şu anda. Öyle bir ısındı ki. Fena ısındı yalnız. Vallahi toparlayamıyorum. O kadar fena. Buraya kesin dönemeyeceğiz. Hadi hayırlısı. Dediğim gibi dönmüyor. Fena eridi lastikler. Araba düz gitmiyor arkadaşlar. Çok fena ya.
Tam bir tehlike. Biraz iç kameraya geçelim arkadaşlar. Fazla sarıyor ya. Vallahi çok fena oldu bu araba. Bakalım bu haldeyken gene sıfır çizebileceğiz mi? Düz gitmiyor. Hemen bir pit atalım. Böyle daha iyi oluyor. Şimdi arabanın bir dengesi var gördüğünüz gibi, tutabiliyorsunuz. Dönemedik, kafadan kaydı. El freni alacağım çok yakında. O zaman hatasız dönüşler olacak. Abo abo abo. Fena kaza oldu. <laughs> Hemen dış kameraya geçtim. Veriyorum küçüklüğü inşallah. Bir de bile dönüyor araba.
Toprağa girdik, o yüzden kaydı maalesef. Güzel girdik en son. Şimdi bakalım arkadaşlar, bir daha dönmeyi deneyeceğim. Bak dönüyoruz.